Bırakmayan Güvenlik ve İstihbarat Komisyon Başkanımız, Kocaeli AK Parti Milletvekilimiz Sayın Veysel Tipoğlu Er meydanımıza teşrif ettiler.
Kasnağı kurtar, kasnağı, evet ha. Dön bana doğru dönerek paçaya. Bin kafaya.
Kendilerine hoş geldiniz diyoruz.
Asıl sağ, sağ, sağ.
Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet. Bin üstüne. Evet dizle geri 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 geri. Çıkar kafayı. Yürü. Yürü. Bin bin bin. Ayaklarını aç. Dön. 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 Dön dön dön. Makas yap. Makas yap. Dön.
Evet değerli güreşseverler, şu anda Er meydanımızı Samsun Vezirköprü Kunduz, önceki dönem güreş ağamız Sayın Bilal Acar Er meydanımıza teşrif ettiler.
Dön. Çek aşağıya. Çıkar kafayı. Yürü. Çek aşağı.
Kendilerine komitemiz adına hoş geldiniz diyoruz.
Selim. Çık oradan, yan kasnağı verme. Sakin topla bir, bir topla. Dengeli dur.
Yine Er meydanımızı Kocaeli Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanımız Sayın Murat Aydın
Dengeli dur. Çık oradan, çık. Bin. Bin üstüne bin. Aç ayağını. Aç ayağını dön.
Er meydanımıza teşrif ettiler.
Evet.
Kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Dengeli. Sakin sakin. Kafayı çıkar. Selim. Sakin Selim. Evet. Evet Selim. Sakin Selim. Evet. Doldur doldur. Dizlemeden paçayı göster. Evet kafayı çıkar. Evet sakin sakin. Evet bas kafaya bas kafaya bas. Çık oradan. Bin üstüne bin. Yan kasna al. Al yan kasna. Evet dizlemeden paçayı göster. La paça. Kafayı çıkar.
Kafayı çıkar lan. Bas. Bas bas. Lan paçayla gazlasana.
Evet Selim dengeli dur. Doldur. Evet dizlemeden paçayı göster. İç paçayı göster bir de.
Hadi oğlum evet.
Evet dengeli dur. Bas kafaya. Selim sakin. Evet göster. Dizlemeden paçayı göster. Doldur bir. Bir doldur doldur. Bir şey yok. Evet. Kafayı çıkar. Kafayı. Yan dön. Çık oradan. Bir, çık oradan. Oradan çık. Çık oradan çık. Oğlum çık oradan.
Çık çık. Gelin bir nefes alın.
Evet Selim sakin topla.
Sezer abi ihtar yok mu Sezer abi?
Paçayı göster. Dizlemeden paça.
Bir saattir tempo yapıyor ya.
Selim sakin dizlemeden paça.
Evet.
Evet. Kafayı çıkar oradan. Ha? Yan kasla al. Bir şey yok. Dizlemeden göster. Gıdıkla paçayı göster. Evet, iç paçayı göster. İç. Evet, sakin. Dizlemeden. Aferin. Kafayı çıkar. Adım al. Adım al. Adım al. Gel geri dur. Kalk. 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 Kalk.